Koy atın üstüne. Gör bak neler yapıyor.
Video alayım canım.
Biniyor mu bilmiyor mu ha?
İyi, yarın görürüz.
Tamam görürüz. Hoppala. Ben ne zaman girdim altı kapıya ya?
Vallahi bir karış olmuş konuşurken girdim babacığım.
Hele bunun Azgin amcan hızlı arabayı sürdü.
Binicilik tamam da bu Çerkezler tavla işinde biraz...
Sür adam. Bizim okula pek izle gidiyor.
Uzatma, uzatma, uzatma. Hadi oyna hadi.
İzle.
Hadi.
Bizim okula da bir bak 5 almış da gidiyor.
Şuraya bak ya, ben böyle bir şey görmedim.
Hanımlar, beyler lütfen sakin olur musunuz?
Nasıl sakin olacağız beyefendi? Kolay mı sakin olmak? Sen o kadar yol gel.
İyi de beyefendi bu bizim suçumuz değil ki.
Kimin suçu? Sizin değil mi bu atletik kağıtlar? Dolandırıcılık bu resmen, dolandırıcılık.
O kadar çekiliş yaptırdınız. Buralara kadar geldik. Boşuna mı?
Arkadaşlar lütfen bir dakika, lütfen sakin olalım. Yoksa şikayetçi olmak zorunda kalacağız. Müşterilerimizi rahatsız etmeye hakkınız yok. Otel müdürümüz gerekli açıklamayı yapacak. Buyurun Atilla Bey.
Ortada gerçekten bir dolandırıcılık var. Ama inanın sizleri biz dolandırmadık. Hiçbir kuruluşla. Bu tür bir çekiliş karşılığı tatil anlaşmamız yok. Ellerinizdeki rezervasyon teyitleri sahte. Orada görülen telefon ve faks ve mail adreslerinin hiçbir otelimize ait değildir.
İyi ama biz bu numaraları aradık. Karşımıza birileri çıktı, onlarla konuştuk.
Biz değildik efendim. Savcılığa başvuracaksınız. Zaten polis bile çağırdık. Bakın geldiler.
Söz ettiğiniz grup bu arkadaşlar mı?
Evet memur bey.
Pekala, buyurun arkadaşlar bu tarafa.
Güzel otelmiş Cavit. Varsın çekiliş olmasın. Gelmişken kalsaydık ya biraz.
Saçma saçma konuşma. Bu işleri sen açtın başımıza zaten.
Acını çekeyim piçi. 2 dakika kaldı. Annesini YouTube kaçın şimdi. Bak işte.